Eski YouTube tadında video serim başlasın diyebilir miyiz? Rengini bayağı beğendiğim bir lip gloss oldu. Watsons'ıma hoş geldiniz. Günaydınlar. Her zaman mükemmel görünmeyeceğim. Bu kanalda da ay <laughs> bunu yayacağım. Her videoda böyle müthiş makyajlı falan olmayacağım. Uyandım. Biraz lip balm sürdüm. Onun dışında gözlüğümü taktım. <laughs> Ee, benimle evde bir gün temalı bir video. Ya da belki vlog da olabilir. Bunu vlogun arasına da koyabilirim. Emin değilim şu an. Çünkü saat beş oldu ve zaten sabahın çoğu geçti. O yüzden sabahın çoğu geçti yani. O yüzden bunu bilmiyorum. Emin değilim. Evet, arkadaki masa felaket dağınık ve aynı zamanda buradaki makyaj masam da felaket dağınık. Evet, bugün bunları hallediyoruz ve siz de benimle geliyorsunuz. Ama önce minik bir tatlı ve kahve molası vermek istiyorum. Daha başlamamış olsam da bu molayı vermem gerekiyor. Bu ürünler geldi. Bunlarla da bir içerik çekmem gerekecek. Kaç gün sonra Instagram hesabımdan da paylaşacağım. Ee, belki bu videonun sonunda da ürünleri gösteririm. Hediyeleşiyoruz. Size böyle ürün ayırdım. İçi full ürün bunun. Aynı zamanda bu çantayla birlikte vereceğim. Size de bir şeyler hediye etmek istedim yani. O kadar ürün geliyor. Vermemek olmaz diye düşündüm. Canınızı çektirmek asla istemiyorum ama şöyle bir ekleristan e, durumu yaşandı. Kardeşimin bıraktığı izleri görüyorsunuz. Ee, bu videoyu izliyorsan bunları atıyoruz çöpe ablacığım. Benim favorim limonlu olan. Gerçekten bayılıyorum. E, ve ben limonla kahveyi aşırı yakıştırıyorum. O yüzden bir tane yesem zaten bana yeter. Yetmeli. Kameramla alakalı bir video çekmek istiyorum. Çünkü çok yazan oluyor işte neyle çekiyorsun, nasıl öneriyor musun ya da hatta direkt Osmo Pocket'ı biliyor musun diye yazanlar da oluyor. Onlar için bir video çekmek istiyorum. Hem size de bir rehber olur diye düşündüm. Evet, bu şekilde. Bu köşe güzel oldu sanki ya. Ben bunu beğendim. Burada baya böyle sohbet edilir. Tam bir terapi köşesi gibi aslında. Evet, dinliyorum, anlatın. Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, umarım her şey yolundadır diyerek başlıyorum. Artık bu benim kalıp cümlem oldu. Ama umarım gerçekten kim izliyorsa umarım çok iyisinizdir. Ee, umarım da çok da mutlu hissediyorsunuzdur. Çok çok mutlu hissetmeye de gerek yok zaten ama hani en azından böyle içiniz mutludur yani. Umarım. Yani böyle kahve içebilmek, havayı böyle mis gibi koklayabilmek bile güzel bazen. Ee, bunu söylüyorum çünkü burun etiniz varsa nefes alamıyorsunuz ve koku alamamak çok beter bir şey. O yüzden küçük şeylerin aslında gerçekten önemi var. İkileri yanıma aldım da buradan dökmemek için. Bir tane yiyeceğim yoksa yani yanlış anlaşılmasın.
Her yere ulaştı. Ama çok güzel ya. Tadı gerçekten çok iyi. Yolunuz düşerse falan deneyin. Ya da eve söyleyebiliyorsanız. Çünkü dediğim gibi ben limonlu tatlılara bayılıyorum. Benim için bayağı güzel bir şey. Şöyle kahveyle birlikte müthiş bir şey. Mesela öyle popkek çok yemiyorum ama hani paketle gıda. Arada Arada da şimdi Yesim'in geldiği de oluyor. Ve orada da limonlu popkeki çok seviyorum. Reklam çektiğimiz için umarım böyle söylemem yanlış değildir. Bence değildir. Niye olsun ki? <laughs> Yeni bir popkek çıkmış. Ben bir arada niye popkeki pazarlamaya başladım bilmiyorum da. Neyse, yeni çıkan <laughs> frambuazlı popkek aşırı güzel. Arkadaşımla denedim. Gerçekten tadı var ya, muazzam. Şöyle bir Sonny Angel aldım. Bayağı soruldu Instagram'dan nereden aldığıma dair. iki yüz T L'ye aldım. İnanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum çünkü çok ucuz ve uygun geldi. Normalde bunlar çok pahalı. Ee, zaten çakma büyük ihtimalle ama çakma olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü yani zaten görünüşü tatlı. Daha ne olsun yani. Tatlı yani. Ben kulaklarını bir de pembe boyadım. Hmm, yeşil de onu pek sevmemiştim ama böyle daha tatlı oldu. Çok çok şeker yani. Ona bakmak beni mutlu <laughs> ediyor. Evet, birazdan dışarı çıkacağım. Şimdi odama geldim. Çıkana kadar masamı bir düzenleyelim diyorum. Yani en azından olduğu kadar. Devamını da belki geldiğimde yaparız. Sizinle birini tanıştırmak istiyorum. Aslında daha önce video attım ama bazı sebeplerden dolayı videoyu sildim. Şimdi sizinle kendisini tanıştırmak istiyorum. Nasılsın? Neden peki görüşmek istemiyorsun? Resmen niye böyle bir şey yaptın ki? Ayıp değil mi insanlara? Onlar seni görecekti. Neyse, sanırım e, göstermek istemiyor yüzünü ama oraya bakman lazım. Bak burada. Bak. Burada. Gördün mü anneciğim? Niye hoşlanmadın kameradan? Normalde seversin. Seni hep çekiyorum ben. Ya benim kızım. Uykun mu geldi? O yüzden değil mi? Biliyorum. Uykun geldiği için e, güzel çıkamayacağını düşünüyorsun ama bu mümkün değil. Oh seni yerim.
Allah'ım ya. Neyse tamam, sen uyu hadi. Şöyle bir markadan bana böyle serumlar geldi. Sanıyorum Heureux diye okunuyor yani Fransızca. Ama onlar bu şekilde mi telaffuz ediyor bilmiyorum tabii. Az önce Anti Dark Spot and Skin Tone Balancing Serumu sürdüm. Geçen gün de aslında bunu denemiştim. Bu e, nemlendirici ve parlatıcı bir serum. Çok hoşuma gitti. Gerçekten cildim hem çok yumuşak oldu hem de kokusu çok güzel. Şimdi de işte diğerini sürdüm ve bir skin is skinning gibi bir durum var. En azından bana öyle geliyor. Şimdi bir de üstüne bunu süreyim diyorum işte siz de izlerken. Bir dakika, şimdi ben bunu nereye koyayım? Yatağa koymak durumunda kaldım kamerayı. Şöyle. Rengi de böyle görünüyor. üç damla yetiyormuş. bir, iki, üç. Isıtıyorum ve dairesel şekilde yüzüme uyguluyorum. Gerçekten memnun kaldım yani. iki üç gün önce sürmüştüm dediğim gibi bunu ve bayağı hoşuma gitti. Evet, sürdük. Evet, bir minik hazırlandım. Çünkü az önce yani öyle çıkamazdım en azından. Ee, saçlarımı bir böyle yapıştırdım. Ve küpemi taktım. Rujumu sürdüm. Kirpiklerimi kıvırdım. Böyle daha iyi en azından. Bugün bir makyaj yapasım yok nedense. Ee, ilginçtir çünkü normalde severim. Rimel bile sürmek istemiyorum. Ki normalde rimeli çok severim. Ee, dışarı çıktığımda da kamerayı götürmeyi düşünüyorum aslında. Sizinle bir etrafı inceleriz. Eski YouTube'lar gibi. Öyle bir hissiyat vermek istiyorum aslında videolarıma. Hani sanki böyle pandemi dönemi ve öncesinde videolar nasıl böyle samimi geliyorsa o tarz aslında videolarım olsun istiyorum. Çünkü ben de o tarz videoları izlemekten keyif alıyordum. Dolayısıyla bunu hayata tekrar geçireceğim. O dönemler, ya o dönemler derken tabii ki pandemi vesaire değil de hani hava daha bir değişikti. Daha her şey daha güzel gibiydi. En azından bana öyle geliyordu. O, o tadı geri getirmek için YouTube'dan başlıyorum. Umarım size de bu his gelir. Ee, olabildiğince çok ütopik, çok böyle cool şeyler değil de gerçekten samimi şeyler paylaşmaya çalışacağım. Çünkü benim de görmeyi özlediğim şeylerden biri bu. Umarım güzel olur. Sonunda masaya geçiş yapıldı. Acaba videonun bu kaçıncı dakikası olacak? Çok merak ediyorum. Işığımı da yaktım. Ve şimdi size bir göstereyim.
Kaos içerisinde burası. Gerçekten felaket bir durumda. Burayı halletmemiz kaç saat acaba sürecek burayı halletmek? Ya bence çok fazla sürmeyecek. En azından öyle olmasını istiyorum. Ama çok da düzenli bir şey yapmak istediğim için çok da sürebilir. Ürünleri ve beni net görebileceğiniz bir yere sizi konumlandırmak istiyorum. Sımsıma hoş geldiniz. Böyle sepetlerim var yanda. Birazdan bunu gösteririm size. Oralara da bir şeyler koyuyorum. Burada saç ürünleri var. Saç ürünlerinin olduğu yere bir kere başlıyorum koymaya. Başka var mıymış? Güzel. Başka bir saç ürünü koymamışım buraya. Evet. Yerine aldık. Deodorant parfüm bölümüne, parfüm sepetine geçtim. Şöyle bir kolonyam var. Çok güzel kokuyor bu bu arada. Ben limon kolonyası hiç sevmiyorum. Bu kolonyayı da ım, parfüm kısmına atacağım yine. Gerçekten canım N Y X kapatıcılarım, gerçekten vazgeçemiyorum. Yani bir ara e, kapatmadığını düşünüyordum yeterince ama tekrar buna döndüm. Çünkü çok güzel kapatıyor. <laughs> Böyle yerine alıyorum. Bioderma krem. Bioderma'nın nemlendirici kremi. Gerçekten çok iyi. Özellikle alerjiniz varsa benim gibi iyi gelebileceğini düşünüyorum. Yatıştırıyor çünkü. Hatta şu anda şurada bir kızarıklık var. Kaşıdım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Oraya biraz süreyim. Normalde La Roche'un nemlen-, nemlendiricisini kullanıyorum ama bitti. Ve geri almadım henüz. Note. Bu bir e, Hydrating Fixing Spray. <laughs> Yani e, nemlendirici ve sabitleyici bir sprey. E, gül kokuyor. Güzel, beğeniyorum. Makyajı hem sabitliyor hem de nemli bir bitiş sağlıyor. Mat değil. Ben mat görüntü sevmiyorum makyajda. Ne kadar nemli görüntü o kadar sağlıklı görüntü gibi geliyor. En azından şu an için öyle geliyor. Evet. Flormar Longer Than Ever. Gerçekten favori maskaram. Favori. Bayılıyorum. Bunu e, masamın üstünde de aslında bir şey bulundurmayı seviyorum ben böyle. Her gün kullandığım makyaj malzemeleri. Şunun içine atacağım o yüzden. Şu kalsın gerçi. Rare Beauty Lip Oil çok seviyorum. Güzel. Yine allığımız biraz içine kaçmış. Yine döndü.
Şaka mı bu? Hı. Evet. Düşmeyin. N Y X Fat Cheeks Fig Fizz allığı. Rengi gerçekten çok çok süper. Göstereyim. Çok sıvı olduğu için dikkatli olmanız gerekiyor. Yoksa bir anda her yere dökülebiliyor. Şimdi az sürdüm ama bence siz anladınız rengini. Çok doğal. Benim en sevdiğim rengi bu. Fig Fizz. Bunu da şuraya koyuyorum. Göz kalemlerine şöyle bir kavanozum var. Oraya koyuyorum. Gerçi çok sık kullandıklarımı şuraya da koyabilirim. Bu rimeli, bu rimelimi arıyordum ne zamandır. Meğer bir çantamın içinde kalmış. Çok hızlı kuruyor ama onu da çok seviyorum. Fırçalarımı buraya koymuşum. Her şeyi her yere atmışım yani. Şu fırçalarımı da toparlıyorum. Oy. Ve fırça kaseme, <laughs> fırça kavanozuma koyuyorum. Şöyle köşede kalsınlar ki yani en sık onları kullandığım için. Bu yeni gelen e, N Y X P R paketinden Bridgerton, Bridgerton, Bridgerton serisinin e, şu anda da dudağımda o var. Ben çok beğendim. N Y X Royal Butter Gloss, e, rengi B R G sıfır bir. Çok güzel. Ben çok sevdim. Bunu da günlük kullanırım diye düşünüyorum. Çok doğal bir renk çünkü. Brow Glue favori. Bunu da buraya koyalım. Her şeyim favori. Hepsi, hepsi günlük yani. Hepsi günlük makyaj. Ee, bu da Bridgerton P R paketinden çıkan eyelinerlar. Bu başında çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bu e, yani şu oluyor kendisi. Elvin Levinler'in markası Eight Colors'ın çok güzel bir krem ve kokusu inanılmaz güzel. Ben bir zamanlar mum yapıyordum ve e, o mumumda kullandığım hanımeli kokusu buram buram bunda da var. Biraz nostaljik hissediyorum kullandığımda. Gerçekten aşırı güzel. Hatta ben bunu şu an yüzüme süreceğim. Çünkü yüzümde şu an sadece serum var. Sürebilirim diye düşünüyorum. Şöyle ton eşitlemeye yardımcı ve S P F elli içeriyor sanırım. Aynen. Gerçekten bayağı güzel bir krem. Hafif pembemsi. Renkli değil ama pembemsi yani. Zaten anlayacaksınız bu suratıma sürdüğümde. Yakınlaşıyorsunuz bana. Evet. Net görünüyordur umarım. Şöyle bir pompa buraya, bir pompa da şöyle şuraya bırakacağım.
Bu Trendyol Fest'te e, Elvin'in markasının standından işte aldığım bir ürün. Normalde en başta herkese bütün ürünleri veriyorlardı. Bunu gördüm yani. Ama sonra bize kalmadı çünkü çok sıra vardı ve bu beni biraz üzdü. Sadece bir tane ürün alabildim. Hepsini denemek <laughs> isterdim çünkü gerçekten çok güzel. Ben markasının ürünlerinin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bayağı güzelmiş. Çok çok beğendim. Evet, şu anda sürdüm cildime. Hafif bir parlaklık zaten görüyorsunuz verdi. Çok güzel. Müthiş. Tam bir makyaj bazı. Hatta makyaj yapmıyorsanız benim gibi bugün böyle de gidebilirsiniz. Yani nereye gidiyorsanız çok çok iyi. Genelde yüz ürünlerini buraya koyuyorum. Yani cilt bakım kremleri vesaire. O yüzden bunu da buraya koyacağım. Bir ayarlama yapmam gerek. Küçük. Uzak değildir umarım. Umarım görünüyordur yani. Bunu da buraya ekliyorum. Bir diğer favorim de budur. Mükemmel bir krem. Daha önce de zaten söylemiştim. Belki de her videomda söylüyor da olabilirim. <laughs> Ee, ama çok güzel kızlar. Gerçekten çok güzel. İşbirliğiyle geldi. Hediye geldi. Kendim almadım ama çok güzel olduğunu söylemek istiyorum. Sonuçta şey bir işbirliğim yok, hani bunun sürekli güzel olduğunu söyle diye bir işbirliğim yok. O yüzden size açık yüreklilikle <laughs> söylüyorum. Çok güzel. Beauty of Joseon'in şu e, bir ara galiba viral olmuştu kremi. Güzel bir krem. E, hani ışıltı falan yok. Nemlendiriyor, işini yapıyor ve koruyor galiba. <laughs> Burada yine Trendyol Fest'ten çıkan Görkito süngeri. Henüz yıkayamadım. Kullanma fırsatım olmadı. Atıyoruz. Purist'in çok sevdiğim bir e, B B kremi. Çok güzel. Bunu da buraya koyuyorum. Zaten bir videomda göstermiştim size. Bu da benim sürekli yanımda taşıdığım e, Baby Hair Styling Stick. Bunu Watsons'tan aldım. Çok güzel. Yani saçlarınız şöyle şu şekildeyken yapıştırabiliyorsunuz. Güzel işe yarıyor. Ben memnunum. Aynı zamanda da sertleştirmiyor. Bu konuda da bence başarılı. Güzel bir ürün bence. Yine Trendyol Fest'ten çıktı. Nino'nun bronzer stick'i. Şöyle bir kenarda buraya konmayacak. Bunu başucuma koymayı seviyorum. Çünkü bu bir lash ve eyebrow serum. Ee, bayağı işe yaradığını düşünüyorum. Missha'dan aldım. Kesinlikle çok başarılı. Ve kesinlikle kaş ve kirpiğimi çıkarttı. Bence yani net bir şekilde çıkarttı. Hatta ve hatta kirpiklerim çok dökülüyordu benim. Ama artık bu kadar dökülmüyor. Bunun sebebi de kesinlikle budur. Bunu başucuma koyacağım. O yüzden elime alıyorum yani. O yüzden şöyle şimdi şuraya koyayım.
Yves Rocher'in senelerdir kullandığım, hatta liseden beri kullanıyorum. Ambalajı <laughs> değişti. Şu demir, demir bir bilye geldi ucuna ama kendisi hala aynı. Nemlendirici ve aynı zamanda böyle demir bilyeyle gözaltı morluğunuzu ve şişkinliğini alıyor deniyor. Ben seviyorum. Ama yüzde yüz böyle geçiriyor mu? Tabii ki hayır. Yine Ino çanta. Bu da Trendyol Fest'te verilmişti. Bunu da kenara alayım. Kenara alıyorum alıyorum. Acaba kenara aldıktan sonra ne yapacağım? Bakacağız. Bu günlük makyaj kavanozumdu. Bu Bridgerton P R paketinden çıkan paletler. Efsaneler gerçekten. Bunlarla allık. Ben bunları kullanırım günlük. O yüzden şu allık bölümüne sizi sokabiliyor muyum? Lütfen. Bence olur ya. Olsun.
Three hours later.
Vallahi da oldu. Bu Lumi Blush elime almışken <laughs> göstereyim. Çıkarttım. İşbirliğiyle gelmişti. Bunlar da kaş kirpik serumu. Sveno beyazlatıcı yüz kremi. Bunu da açıp şöyle şuraya koymak daha mantıklı. Kutuyu atayım. Bu ne? Lift and Snatch. Kaşlarım için vazgeçemediğim bir kalem bu. Eyeliner gibi ucu, yani keçe uçlu ama gerçekten kıl çiziyorsunuz bildiğiniz. Bu da daha böyle e, far formunda. Ash brown benim e, rengim. Hatta bana biraz kahve de geliyor ama en uygun olanı da bu. Evet, az önceki gibi değil en azından. Daha okey ee, ama daha tabii var. Makyaj temizleme suyunu başucuma alıyorum çünkü uyumadan <laughs> önce çıkartmayı seviyorum. Bu da yine Trendyol'da verilen bir e, neymiş? Leke karşıtı, gözenek görünümünüzü azaltıcı, ferahlatıcı, nemlendirici, cilt tonu eşitleyici bir serum. Aslında serumları şöyle köşe tarafa koymak istiyorum. Şöyle e, az önce size bahsettiğim o sepetlerin kısmına koymak istiyorum galiba. Yani buraya koyacağım. Günlük hani en azından göreyim. Bu anti-wrinkle, anti-aging'i de anneme vereceğim. Ee, çünkü vereceğim. Beauty aldığımız da buradaymış. Kendisini de günlük makyaj kasemize koymaya çalışıyoruz ama olmuyor. Böyle de durabilir, sorun değil. Bu da bir dudak kalemi Yves Rocher. Size bahsettiğim şey buydu, nemlendirici. Yani bitti ama atmaya kıyamıyorum. Hala azıcık var. Çok felaket bir alerji atağı geçiriyorsam bunu kullanırım çünkü. Bunu da arka tarafa koydum.
Bunlar Royal Highlighter'lar. Yine N Y X P R paketinden. Bunu da çekmeceye koyuyorum. Kesinlikle en iyi lip stainlerden biri olduğunu düşündüğüm Beaulis'in Sign It Lip Tint Marker'ı. Rengi de çok iyi. Yani dudağınıza sürün. Yiyin için çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkartamazsınız. <laughs> D V B Lip Tint. Aldım ama hiç memnun kalmadım. Çünkü rengi çok açık. Felaket açık. İki rengi vardı. Bir tanesi işte açık ton, bir tanesi de koyu tonu. Ben bunu aldım çünkü ben açık tenliyim ama felaket bir açık ten. Hani bu beyaz bildiğiniz ve bana olmadı, ne yapacağımı bilmiyorum bunu. Yara bandım bile burada. Bu ikisini yeni aldım. Ee, sizinle şöyle de konuşabilirmişiz bu arada. Sabahtan beri arkadan konuşuyorum. Bu şekilde de olurmuş. Evet. Bunları Kiko'dan yeni aldım. Ee, bu lip gloss. Bu da bayağıdır e, takip ediyordum almak için. İndirime girince hemen kaptım. Çok güzel bir yüz kremi. Aynı zamanda S P F içeriyor ve cildi parlak gösteriyor. Ben bu tür kremlere bayılıyorum galiba. Ama bunun da yine e, kutusunu çıkaracağım artık. Ve şu şekilde yan tarafa koyacağım. Yer kaplama konusunda da daha mantıklı bir karar verdiğimi düşünüyorum. Yatağımın üstündeki beyaz kocaman yastığı görüyor musunuz? Yine bayağı beğendiğim bir lip gloss oldu. Çok çok süper değil mi? Nerede yazıyor Kiko ya? Heh, şurada. Ojelerim çıkmış ya. Of. Çok güzel rengi ya. Ben bayıldım. Şu anda dudağımda gloss var ama yine sürmek istiyorum. Yakınlaştırıyorum. Maksimum bu kadar oluyor. Ve bunu uyguluyorum. Bana odaklan. Çok iyi değil mi kızlar? Bence çok güzel. Görünüyor mu bilmiyorum. Görünmeli. Bakınız. Bunu da e, günlük kısma koymak istiyorum ben. Kremi yan tarafa alıyorum. Ya bir noktada çok böyle olmasının iyi olmadığına karar verdim birçok şeyin. Çünkü kullanamıyorsunuz ve kullanmak istediğiniz şeyleri artık böyle vakti geçmiş oluyor. Heba oluyor. O yüzden ben de kullanmadığım, bana gelen yeni şeyleri size vermeye çalışıyorum. Olabildiğince. Yoksa ziyan olacak. Ve hiçbir mantığı yok ziyan olmasının. Çok uygun fiyatlı bir highlighter. Bunu alın. Çok güzel bir highlighter gerçekten. Lancome Renergie Yeux. Şöyle bir göz kremi. Bu da P R olarak gelmişti.
Evet, masayı bitirdim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Sildim, pakladım. Her şeyi yerleştirdim. Ve şimdi çorbamı içiyorum. Böyle görmeyi özlemişim şu masayı. Bir haftadır felaketti çünkü. Evet, şimdi de çorbamı içiyorum. Büyük ihtimalle dışarı çıkma kısmımı koyamayacağım. Çünkü video çok uzun olacak öbür türlü. Biraz da yaklaştırayım. Ama belki çekip başka bir videoya koyarım. O da olabilir. Acıkmışım gerçekten de. Kapamadan önce size e, hediye edeceğim o çantayı göstermek istedim. Şöyle kameranın önüne koyamıyorum. Şuradan bakın. E, içeriğini burada göstersem mi bilmiyorum. E, ama Instagram hesabımda bir videoda Reels yaparak sanırım hepsini göstereceğim. Şöyle bir preview verebilirim. Şöyle ama gözükecek mi bilmiyorum içi. Şöyle içi gerçekten dolu dolu. Makyaj malzemesi de var. Bakım malzemesi de var. Ee, onun dışında başka tatlı şeyler de var. Tatlış bir çanta. Benim kalbimden size kopan ve hediye etmek istediğim gerçekten çok tatlı bir çanta. Ne oldu? Ne güzel bakıyorsun aşkım sen öyle. Seni yerim ben. Çok tatlı ya Allah'ım. Seni yerim. Dur sana kalp yapacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum.